Evet, selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bugün sizlerle beraber elli dört otuzun ilk denemesini yapacağız. Yeni traktörün, dayımın yeni traktörü. Videoma başlamadan önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Söylemeyi de çok sevmiyorum da. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Kanalım ilerledikçe ben de seviniyorum. Sizlere daha güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Bugün size elli dört otuzu göstereceğiz. İlk performansı. Burada ilk sürüme geldi. Tarlaya daha ilk defa girdi. Yeni gelmişti. Dayımın traktörü. Zaten inceleme videosu çektim. Kanalımda inceleme videosu mevcut. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Arkamızda on birli çizel var. Çizeli göstereyim. Toprak bu şekilde anız yeri. Anız yerinin sürümünü yapıyoruz. Şöyle denemesini yapıyoruz. Toprağı göstereyim şu şekilde. Buradan sürümünü yapıyoruz. Şimdi kabin içine geçeceğiz. Üstünü temizleyelim elimi. Kabin içine geçelim. Traktörü şöyle göstereyim size. Traktör otuz sekiz yirmi sekiz can. Onlar da söyleyeyim. Biraz yüksek duruyor traktör. otuz sekiz yirmi sekiz olduğu için. Hele kamerayı kafama alayım arkadaşlar. Ve elli dört otuzdan sürüme başlayalım. Ses falan çok güzel. Sesini de birazdan size dinleteyim. Böyle shuttle'dan kendini kaldırsın arkadaşlar. ikinin A'sında şöyle itelim. ikinin B'si. Bir daha ettiğimiz zaman ikinin C'sini de sürüyorum. Çizel derinliği de bu şekilde. Çizeli de göstereyim. Gücü falan güzel arkadaşlar. doksan iki beygir olmasına rağmen yüz beygir maksimum güce çıkabiliyor. Gücü falan yerinde. Traktörde hem ağır olduğu için çizel sağa sola çekmiyor. Onu da söyleyeyim yani. Ben biraz casede öyle bir sorun yaşıyorum. Çizeli bu şekilde indirdiğim zaman sağa sola çekme yapabiliyor hafiften. Bazı durumlarda yani. Tarlanın engebeli olduğu yerlerde. Şu an bunda öyle bir sorun yok. Şöyle göstereyim çizeli. Çizel şu an hassasiyetten ayarladım. Şu hassasiyetmiş bak, onu bilmiyordum. Şu an öğrendim yani. Şu hassasiyetmiş, hassasiyetten ayarladım. Şurayı yedi seviyesine getirdim. Hassasiyetten de ayarladım. Şuradan çubuk inip kalkıyor yani. Şu an hassasiyette olduğunu gösteriyor. Şuradan kaldırıyoruz. Şuradan kaldırayım. Şu an kaldırdım. Öyle geri geleyim. Diğer cızıya geçelim. Shuttle'ı falan çok pratik arkadaşlar. Shuttle konusunda çok güzeldir Massey Ferguson. Shuttle'dan da vites değiştirebiliyorsun. Şöyle ikiden D'ye geçiyor mesela. Geri C'ye geçiyor. Gücü güzel. Şöyle geri C'ye geçelim. B'ye geçelim. Şöyle cızımıza girelim.
Birazdan sesini de dinleteyim. Çok güzel traktör. Yani Massey Ferguson, Massey Ferguson zaten kötü traktörü yok arkadaşlar. Şöyle ikinin B'sinde direkt ikinin C'sini atalım. Bu şanzımanın bu şekilde olması çok opsiyonel. Mesela bir traktörde durup birden ikiye atamazsın. Yani şu an sürüm halinde birden ikiye atarsan traktör sürmez. Ama otomatik şanzıman olduğu için atıyorsun. Mesela şöyle bir de ikinin D'sini atayım. ikinin D'sinde gidiyor. ikinin D'sinde de gidiyor. Ama hafiften biraz kesiliyor. Traktöre çok zorlamamak lazım. Şöyle ikinin C'sine çekeyim. Şöyle sesini de göstereyim. Çok tok bir sesi var arkadaşlar. Bu sesi çok yani bu sesi çok seviyorum. Gerçekten çok güzel bir ses. Anız yeri sürümünü. Dediğim gibi çizelimiz on birli. Şu an bayağı derin yani şu an ne kadar gözüküyor şöyle göstereyim. Şu an gittiğim zaman bayağı geçiyor. Anız yeri, bir de burası çok ağır bir topraktı. Yani bizim köyün en ağır topraklarındadır arkadaşlar. Bizim toprak yani etli toprak diye geçer. Toprak etlidir yani ağır toprak. Kızılyer toprağı diye geçer. Ağır bir toprak. Şu an on yedi gazlarda altı kilometre hızlarda gidiyoruz. ikinin C'sinde sürüyor. Daha zorlasak üst seviyelere de çıkar yani. Daha süratli de gider. Ama ben zorlamıyorum. Normal hızla da gidiyoruz şöyle. Massey Ferguson. Massey bu işi yapıyor arkadaşlar. <laughs> Massey'in güzel traktörleri var ama piyasası yüksek yani her şeyin bir bedeli var. Bunun da piyasası yüksek. Ama verdiğiniz zaman da hakkını veriyor yani. Bu sene elli dört otuzda videolar çekmeye çalışacağım size dayımdan. Yeri geldiğince videolar çekmeye çalışacağım. Umarım güzel olur. Beni desteklemek için arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Onu da tekrardan söyleyeyim. Umarım çok daha güzel noktalara ilerleyeceğiz. Ben sonsuz kalbimle inanıyorum. Shuttle'ı burada arkadaşlar. Shuttle'ın burada bir hassasiyet ayarı var. Biraz elli dört otuzu anlatayım. Bir de bu full paket, onu söyleyeyim. Full paket otuz sekiz yirmi sekiz jantları var. Altı çıkışı var. Ondan sonra şu direksiyon ayarlanabiliyor. Ondan sonra arkada altı ton kaldırma kapasitesi var. Başka ne özellikleri var? bin, bin devir kuyruk mili var bu pakette. Şöyle kolumuzu şuradan kaldıralım arkadaşlar. Öyle geri gelelim. Tekrar diğer cızımıza geçeceğiz. Diğer cızı başına geldik. Shuttle falan çok pratik arkadaşlar. Burada hızlıca hani çalışıyor. Shuttle'ı falan pratik motor. Şunu da söyleyeyim. doksan iki beygir diyorlar da arkadaşlar bu traktör şu an doksan iki beygirden daha fazlasını hissettiriyor yani. Öyle yüz beygire çıkıyor benim görüşüm. Böyle gördüğüm zaman, zorladığım zaman daha çok daha süratli gidiyor.
Zorladığım zaman daha çok sürat gidebiliyor. Ama zorlamıyorum şu an. Yani bu toprak da ağır bu toprak. Buraya bu traktörün gücünü anlamak için bir traktör daha getirmek lazım. Ondan denemek lazım da traktör yani doksan beygir dedikleri gibi nominal doksan beygir var. doksan ikiye çıktığını söylüyorlar. Maksimumda yüz beygir diye duydum. Da yüz beygiri bu hissettiriyor traktör. Yani yüz beygir olduğunu hissiyatını veriyor. ikinin C'sinde. Yapın dizayn olarak çok güzel. Kabin içi falan görüşü, ön tarafın eğimli olması görüşü falan arttırıyor. Konfor olarak zaten çok konforlu bir traktör. İşte fiyatı haricinde diğer bütün etmenleri iyi bence. Fiyat, tek sıkıntısı fiyatı. Biraz pahalı. Ama verildiği zaman da traktör o şeyini verir. Mesela çok rahat. Şöyle oturuyoruz. Koltuğu falan rahat. Öyle ikinin C'sinde. Çizelimi tekrardan göstereyim size şöyle. Massey Ferguson. Başka. Böyle kesildiği zaman falan buradan vites düşebiliyoruz arkadaşlar. Şey, hemen ikinin B'sine geçeyim. Kesildiği zaman yani bu, bu şanzıman olması, mesela şanzımanın, traktörün şanzımanı iyi olması tarla sürerken yakıtta çok etkiler arkadaşlar. Yakıtta yani tarla sürerken yakıtın en önemli etmeni aslında traktörden, motorundan daha çok şanzımanıdır. Mesela traktör kesildiği zaman sen ikinci vitesde gidiyorsan, üçüncü vitesde gidiyorsan ne yapman? Tak, traktör işte kesildiği zaman ya debriyaja basman lazım, ya yarım debriyaj yapman lazım, ya vites düşmen lazım. Ama burada öyle bir etmen yok. Burada otomatik şanzıman olduğu için bastıkta hızlanıyor. Şöyle ikinin D'sini atarsın istersen. Direkt traktörü hiç debriyaja basmadan şanzımanlarla oynayabiliyorsun. Şöyle geriye ikinin, ikinin C'sine geçelim. Başa yaklaştık. Geri ikinin B'sine geçelim. Buradan bir sefer bir daha çektiğimiz zaman ikinin B'sine geçiyor. Şuradan kolu kaldıralım. Geri gelelim. Yani güzel traktör. Bu şanzımanın bu şekilde olması çok iyidir arkadaşlar. Benim Zetor'da da düğmeli vardı. Çift buçuk vardı düğmeden. Buçuktan düşürüyordun. Oradan şey oluyordu. Oradan ayarlıyordun direkt. Yani traktör kesildiği zaman vites düşmek zorunda kalmıyordun. Bu çok güzel bir özellik. Böyle ikinin B'sinde mesela indirdik çizeli. Bir daha atıyoruz. ikinin C'sinde. ikinin C'sinde güzel gidiyor. Hani buradan hiç debriyajı oynamadan, şey oynamadan bu şekilde atıyoruz. Bu da yakıta çok etkiler arkadaşlar. Şanzıman, tarla sürerken şanzıman, yani yakıtın en önemli etmeni şanzımandır. Şu an doğru vitesi bulabiliyoruz. Mesela vites seçeneği fazla. Dyna dört şanzıman. Dyna altı olsa daha iyi olur. Vites aralıkları biraz daha yakın olur.
Bu da Dyna dört. Yani doğru vites seçeneğini bulabiliyoruz ve traktör bu şekilde az yakıyor. Doğru seçeneği bulan, bulabiliyorsun yani tarla sürerken. Tarla da çok et, etkilidir vites seçeneği. on birli çizel performans da güzel. Bu şekilde sürebilmesi. Kış gelmedi arkadaşlar. Şu an iki Ocak mı? üç, üç, şu an kaç Ocak? Bakalım telefondan. Kış gelmedi. Ne zaman gelecek bilmiyoruz. Kışı bekliyoruz. Şu an iki Ocak arkadaşlar. Bu videoyu çektiğim tarih iki Ocak'ta çekiyorum. Kış gelmedi. Vallahi kışı bekliyoruz dört gözle. Kış gelmedi. Topraklarda yağmur yağmıştı. Tekrardan sürülebilecek tava geldi. Yani burada sürülmemiş. Dayımın önceki traktörü yetmiş yedi idi. Ondan da çok sürmek istememiş burayı. Şu an bir deneme amaçlı getirdik traktörü. Ama benim çok hoşuma gitti yani arkadaşlar. Massey'e gerçekten verdiğim fiyatın hakkını veriyor yani. Fiyatı verdik de acaba o dört yüz milyar üç yüz yetmiş beş milyarı verdik de o paralara değer mi diye düşündürmüyor yani. Verdiği zaman o hissiyatı çok güzel veriyor. Çok pratik bir traktör. Yakıt konusunda biraz çok yaktığını söylüyorlar. Onu da ben deni test edeceğim inşallah bir videoda arkadaşlar. Onun yakıtı da hakkında detaylı bilgi vereceğim. Ama şu traktörde mesela doksan beygir segmentinde kıyaslanamaz. Yani ben yüz yüz on beygir segmentinde yakıtını kıyaslaman gerekiyor. doksan beygir segmentinde kıyaslanamaz. Çünkü doksan beygir bir traktörden çok daha fazlasını çekiyor şu an. Yani çizel kom neredeyse bayağı indirdik çizeli. Öyle göstereyim. Böyle buradan kaldıralım. Geri gelelim. İstersen buradan çatılın sertliğini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şu an sıfır konuma getireyim. Sıfır konumunda kullanıyoruz. Öyle göstereyim. Yani mesela anlık yakıtı fazla olabilir mesela arkadaşlar. Saat bazında yakıtını hesaplarsanız yakıtı fazla olabilir de. Ama mesela degar başına hesaplarsanız, saatte yaptığı işe göre bakarsanız bence yakıtı çok olmaz. Neden olmaz? doksan beygir bir traktörle şey çeksek, bu, bu çizeli çeksek mesela ortalama doksan beygir bir traktörle bu traktörden yavaş gider. Bu traktör de ondan hızlı gider. Yani degar başına hesapladığımız zaman yakıtı bence çok değildir.
Yaptığı işe göre hesaplarsak yakıtı çok değildir benim görüşüm. Ama saat başında hesaplarsak çok yakabilir. Yaptığı işe göre hesaplanmalı lazım. Mesela bir seksen doksan beygir traktörden yaklaşık olarak yüzde yirmi yüzde otuz daha fazla iş yapar saat bazında hesapladığımız zaman, benim görüşüm. Yani ortalama traktörle karşılaştırdığımız zaman. Hani bir kere sesi güzel arkadaşlar. Sesi zaten adama iş yaptırası geliyor. Yani traktöre bindiğin zaman, şu sesi duyduğun zaman adama iş yapası geliyor. Sesi dinleteyim. Adam bu sesi duyduğu zaman zaten traktör, yani tarla süresi gelir. Traktörde gerçekten hiç yormuyor üzerinde. Hem Massey'i de çok övüyoruz işte. Massey'in kötü yanları da var. Ne kötü yanı? Yakıtın fazla olduğunu söylüyorlar. Kullandım. Biz kullanma fırsatı bu olmadı. İnşallah traktörü aldık biz de. O traktör de gelirse onun kullanma altmış dört elli beşin kullanma fırsatı olacak. Onu ben söyleyeceğim. Ama çok yakan traktör yoktur. Yani yaptı, yaptığı işe göre kıyaslamak lazım. Bu traktörden küçük iş yaparsan yakar. Ama bu şekilde bir iş yaparsan bence çok yakmaz. Yaptığı işe göre kıyaslamak lazım. Ha, bu traktör büyük bir traktör. Küçük işlerde kullanılmaz. Ona da ona göre ona göre hesaplamak lazım. Öyle tekrardan yeni cızımıza girelim. Bir de traktörün kabin süspansiyonu olduğu için kabin gerçekten rahat arkadaşlar. Hiç hoplatmıyor. Kabin zaten traktörün koltuğu da rahat. Kabinde de süspansiyon olduğu için kabin çok rahat. Mesela hızlı da gitsem o hissiyatı vermiyor. Şöyle ikinin C'sini aldım geri. Çok konforlu yani. Konfor açısından gerçekten rakiplerinde ya rakiplerin en iyisi diyebilirim. Kabinde süspansiyon olması çok etkiliyor. Mesela böyle devam edelim. İsterseniz buradan vites değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çektiğim zaman ikinin B'sine düşer. Buraya ittiğimiz zaman geri ikinin C'sine geçer. Buradan da vitesleri arttırabiliyorsun shuttle'dan da. Bu da çok güzel bir özellik. Shuttle'da olması. Shuttle'da vites değiştirme özelliği galiba bir Massey Ferguson'da var. Ben diğer traktörlerde görmedim hiç.
Güzel bir şey oluyor. Bunun da avantajını şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mesela sen bu traktör önü eğimli olduğu zaman buna bir kepçe taktığınız zaman sağ elinizle kepçe kullandığınız için bir yani vitesi orada kepçenin joystick'ini bırakıp vitesi değiştirmek zorunda kalabiliyorsunuz. Ama burada sol tarafta olduğu zaman sağ elinizde joystick'i, kepçenin joystick'ini kullanırsınız. Sol taraftan da buradan vites değiştirebilirsiniz. İleri geri yaparsınız. Çok güzel bir şey o da. Yani benim bildiğim kadarıyla öyle. Sol tarafta vites değiştirme özelliği yok. Massey Ferguson. Çizelimizi de ara ara kontrol ediyorum çizelimizi de. on birli bir tip çizel. Bu traktörü pullukta da denemek istiyorum. Bir de pullukta görmek istiyorum. Mesela bu, bu segment parayı verirseniz arkadaşlar üç yüz elli milyar civarı, üç yüz elli dört yüz milyar para verirseniz üç yüz elli dört yüzde hangi traktörleri alabiliriz diye düşünürsek mesela üç yüz elli dört yüz segmentte Case'nin Farmall serisini alabilirsiniz. Bir de New Holland'ın T R beş serisini alabilirsiniz. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, o seriden bu traktör üstün. Yani New Holland'ın T R serisinden, T R beş serisinden, ondan sonra Case'nin Farmall C serisinden, Farmall A serisinden, o T R beş yüz onlar, T R beş yüzler, T R beş yüz on beşler, T R beş yüz beşler o traktörlerden üstün arkadaşlar. Yani ben de Farmall C kullanıcısı olarak onu çok rahat söyleyebilirim. O traktörlerden üstün yani. Bunu ancak ikisini de kullanan insan anlatır. Ben kimseyi şey, hiçbir malı kötülemiyorum. Ama verdiği hissiyat olarak onlardan güzel arkadaşlar. Mesela başta pullu indirdiğim zaman kazı yavaş verdik. Traktör kesildi, hemen buradan vitesi düşebildim. Hiç debriyaja basmadan. Direkt buradan vitesi ayarladık. Hani bunlar güzel özellikler. Küçük bu şekilde olması çok güzel özellikler. Yaklaşık bu şekilde olması. Çizel de bayağı batıyor arkadaşlar. Daha çok batırmıyor. Muhtemelen bu tarla böyle bir çizel çekilmemiştir bu tarlaya. Dediğim gibi dayımın önceki traktörü iki yüz yetmiş yedi gold olduğu için muhtemelen bu derinle, bu derinliklere inememiştir.
Şu an az daha indirsek komple çizeli batıracağız neredeyse. Az daha indirdiğimiz zaman bu sefer de çizelin önüne kesek topluyor. O yüzden bu şekilde bir derinlikte gidiyoruz. Tarlada reformdan dolayı olduğu için tarla biraz engebeli, yükselmeli. Bazı yerler yer değiştirmişti. O yüzden bazı yerler kalkıp inebiliyor. Yüksekliği değişiyor tarlanın. Şu an bura daha bir sertleşti arkadaşlar toprak. Şu an ikinin B'sine çektim. Toprak orada bir sertleşti. Dediğim gibi buradan hiç debriyaja basmadan vitesi buradan değiştirebiliyoruz. Bu da yakıda gerçekten çok etkili arkadaşlar. Hem doğru seçeneği bulmak açısından, doğru vitesi bulmak açısından, hem de böyle kesildiği durumlarda bu şekilde direkt değiştirmemiz amacından yakıda çok etkiler yani. Ama tabii ki her şeyin bir bedeli vardır. Her şeyin bir fiyatı vardır yani. Öyle çizele kontrol edeyim. Böyle başa geldik. Buradan bu sefer döneyim, şu taraftan gideyim. Kabini de çok rahat arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Geniş bir kabini var. Sıkmıyor yani. Benim Case'nin biraz kabini dar. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Kompakt bir traktör olduğu için kabin hafiften sıkıyor insanı. Uzun zamanlar, uzun süre traktörün üzerinde durduğumuz zaman kabin üzerine biraz bunaltı, bunaltıyor yani. Şöyle cızımıza girelim. Shuttle kullanım falan çok güzel arkadaşlar. Bu shuttle'ı ben Massey'i biraz önce geçen sene de kullandım Massey. Kullanma fırsatım oldu. Biraz çok değil de az bir şey kullanmıştık. Burayı pullukla denemişler arkadaşlar ama pulluk önceden denemiş. Çok çekmemiş galiba. Şöyle çizelimizi kontrol edelim. Evet. Massey Ferguson kullanıp da memnun olmayan var mı arkadaşlar? Onlar da yorum kısmında belirtebilir mi yani? Ben elimden geldiğince traktör incelemeye çalışıyorum. Traktör tasfiye soranlara tasfiye yani öneriler sunmaya çalışıyorum. Hani Massey Ferguson kullanıp da memnun olmayan varsa fiyat sorununu belirtebilir mi yani? Fiyat konusunda hariç diğer sorunlarına bir sorun yaşayan var mı Massey Ferguson'la ilgili? Hani şu traktörü kullandım Massey Ferguson'dan daha üstün diyebilir misiniz? Mesela öyle bir şey kullanan arkadaşlar varsa yorum kısmında belirtirse sevinirim.
Bayağı yer sürdük arkadaşlar. Bizim on birli çizelle kıyaslarsak abi bizim çizel daha geniş bundan. Bizimki zaten ilk başta on birli değildi. on üçlüydü bizim çizelimiz. Ama biz onu şey yaptık. Ne yaptık? O mısır sapları arasına takıldığı için biz onu on birliğe çevirdik. Aralar biraz dar olduğu için mısır sapları arasına takılıyordu. Taş falan takılıyordu. Biz onu on birliğe çevirmiştik. O şekilde kullanmıştık. Böyle başa geldik. Şöyle kaldıralım. Hele bir de buraya şuraya kadar bir yastık çekeyim. Buranın yarısını, hemen hemen yarısını sürümü bitti. Böyle buraya bir böyle vites düşelim. Şuraya indirelim. Böyle böyle buraya kadar çekeyim arkadaşlar. Şurada durayım. Buraya tekrardan yastık çekerim. Şimdi burayı sürdükten sonra çinlersek iyi olmaz. Şöyle tekrardan cızımıza girelim. Hani övmeyeyim diyorum arkadaşlar da çekişi gerçekten güzel yani. Şu an verdiği hissiyat olarak. Çok övmek istemiyorum da. Massey de hakkını veriyor zaman. Bu fiyatları verdiğimiz zaman. Mesela bir vites daha atsak gider şu an traktör. Sesinde falan olsun. O hissiyatları veriyor. Böyle gazımızı yere düşelim. bin beş yüz seksen iki saatte bir traktör arkadaşlar. üç yüz yetmiş beş milyar aldı dayım. Full paket bir şey. Fiyat olarak gerçekten güzel aldı. Bunların fiyatı dört yüz civarı var şu an full paketlerinin. iki bin on yedi model bu. iki bin on yediden sonra zaten üretimi durdu. Türkiye'de yok. iki bin on yedi geldi en son Türkiye'ye. iki bin on yedinin üstü yok.
Eniştem. Evet arkadaşlar, dıştan da video çekmek istedim size. Böyle göstereyim. Şu an traktöre dayım geçti. O kullanıyor. Böyle dıştan da size bir video gö- göstereyim dedim. Dışından sesini falan duyun istedim. Sesi falan çok güzel zaten. Massey'in kullanıcıları bilir. Görenler beş bin dört yüz serisinin egzoz sesleri güzeldir. beş bin yedi yüz serisinde o egzoz sesi yok. Onun, onun da sebebini söyleyeyim arkadaşlar. O Euro emisyon sistemlerine geçtiği için onlar ya, filtre var onlarda. Fa-, sistem farklı onlar. Euro dört emisyon sisteminde Blue Master var onlarda. Bunlar ise düz motor. Düz pompa, düz motor. Onlar elektronik pompa. Ama böyle egzoz sesi olması daha güzel tabii ki. Egzozun böyle bu şekilde sesi olması. Çizel on birli dedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an sürüm işlemimiz bitti. Şöyle göstereyim tarlayı. Burası şu an otuz bin metrekare bir arazi. otuz degar. Yakıtı ise şu şekilde göstereyim size. İbresi tam çeyrek depo yaktı. Çeyrek deponun biraz altındaydı. Şu an aynı şekilde çeyreğe düşürdü. Muhtemelen çeyrek depo bir mazot yaktı tahminimiz bizim. otuz degar, ben otuz beş litre falan karelledim yakıtını. otuz beş litre, otuz altı litre desek. otuz bin metrekare. Yani degara bir nokta iki litre yakmış. Sizce yakıtı nasıl? Sizin de görüşlerinizi almak istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde degara bir nokta iki litre yakmış. Benim tahminim yani tahminimce ibreyi o şekilde gösterdik. Degara bir nokta iki litre. on birli çizelle. Videomda da belli zaten. Yakıtı nasıl sizce? Video kaç dakika olmuş? yirmi beş dakikadır konuşuyormuştuk arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Bana destek olmak için videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizler için güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Umarım güzel olur. Daha güzel noktalar ilerleriz. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.